Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibinizin açıldığını göreceksinizdir. yirmi yirmi beş gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz sorun yaşayan iki çiftin birbirinden ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıktısı alıp daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde kişiler birbirlerinden ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.